İlk günkü heyecanımı biraz anlatmak istiyorum izninizle. A takıma alındığım ilk antrenmanda Gözde abla, Melis abla, Naz abla gibi benim için hayallerimin ötesinde isimlerle aynı yerde bulunmak, bulutların üstünde yürümekle eşdeğerdi. O ilk antrenmanlardaki kalbimin sesi o kadar yüksekti ki pek çok şeyi iyi duyamadığımı hatırlıyorum. Bana öğrettikleri, gösterdikleri ve sadece davranışlarıyla ilham oldukları bir sporcu olduğum için onlara da teşekkürlerimi borç bilirim. Vakıfbank'ın sembol isimlerinin arasında ve birlikte geçen yıllarda Guinness Rekorlar kitabına uzanan bir hikaye, onlarca kutlama, zafer ve mutluluklar yaşadık. En önemlisi mutsuzluğu da bir aile gibi içimizde ve birbirimize destek olarak yaşadık. Bugün takım arkadaşlarımla birlikte 2024-2025 sezonunu ilk günkü heyecanımızla ve motivasyonumuzla başlamanın heyecanını hissediyoruz.